Bugün tadım videosu yapacağız. Hazır mısınız? Bakalım tatları nasıl? Kutumu şöyle göstereyim. Ben birkaçını açtım. Duramadım. Tatlarına beraber bakalım. Ben size göstermek istiyorum. Ben üç tane aldım. Şöyle çilek, incir ve muz. Hem dondurulmuş hem de kurutulmuş meyve bunlar. Bu markayı hiç denememiştim. Şimdi beraber deneyeceğiz. O zaman başlayalım. İlk çileği denemek istiyorum. Çünkü başka markalarda da çileği tatmıştım. Ama hiç memnun kalmadım çilekten. Hemen bakalım. Tadı çok güzel ama çok mayhoşlu. Çileği sevdim şu an. Çok güzel. Bir de mayhoşlu bir tadı var. Gerçekten sevdim. Şimdi muzu deneyelim. Benim favorim muz. En çok muzu seviyorum. Şöyle göstereyim. Gerçekten çıtır çıtırlar. Gerçekten çok güzeller. Mükemmel ya. Ben muzu çok sevdim. Eşim için aldım. Eşim inciri çok seviyor. O yüzden ona da denettireceğim. Bakalım o beğenecek mi? İncir de şöyle. İncirin tadı da çok güzel. Bayıldım gerçekten. İncirin tadına da bayıldım. Ben inciri de çok sevdim. Sayfasında birçok ürün vardı. Şeftali vardı, böğürtlen vardı. Gerçekten birçok ürün vardı. Ben bunları denemek istedim. Gerçekten tatlarını çok sevdim. Ama benim favorim muz.